Gözlük takan birisi için sorun yaratır mı? Bilgisayara bağlamak zorunlu mu? Güçlü bir bilgisayar şart mı? Oyunun sesi P C'den geliyor. İçerisindeki oyunları bedava indirebilir miyiz? Steam oyunlarını Oculus Quest'e yükleyebiliyor muyuz? Oyun oynarken P C'nin ekran kartının vesaire iyi olması gerekir mi? Bağ riski var mıdır? Google açılır mı? Ayrı bir kulaklığa ihtiyaç var mı? Abi sen bu oyunların hepsini satın mı alıyorsun diye sormuş. V R Gaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gerçekten güzel ve faydalı bir video çekiyorum size. Her videoda aynı soruları farklı farklı sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Bundan dolayı da comment kısımlarına gelmiş ortalama yüz seksen adet soruyu ben bu videomuzda derledim arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzla başlıyorum. Gözlük takan birisi için sorun yaratır mı acaba bu gözlük? Net görememe gibi vesaire. Gözlük takan birisiyseniz bu sizin için bir sorun yaratmaz. Şuradaki görmüş olduğunuz kısım arasına bir aparat var arkadaşlar. sıfır nokta beş santim gibi, yani yarım santimlik bir aparat takıyorsunuz. Bu aparat e, sizinle cihaz arasında bir mesafe yaratıyor ve gözlüğünüzü o sayede takabiliyorsunuz. Bunun dışında buraya takabileceğiniz magnet, ayrıca numaralı lensler var arkadaşlar. Bunları da direkt olarak bu üzerine tak çıkar şeklinde yapabiliyorsunuz. Bu videomu da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. yüzde on indirim de var, hatta benim kanalıma özel olarak bir kodumuz var. E, bu şekilde yani gözlüklü olarak ya da göz kusurlarınızda da bu cihazı kullanabilirsiniz. Almayı düşünüyorum da benim için netlik çok önemli. Oculus Quest iki net mi? Yani baktım piksellerine ama bilmiyorum, V R denemediğim için o yüzden size sormak istedim demiş. Yani yer yer piksel görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bazı oyunlarda göremiyorsunuz, bazı oyunlarda görebiliyorsunuz. Masaüstü home ekranında görebiliyorsunuz özellikle. Ama dediğim gibi eğer yüksek çözünürlük ve süper kalite istiyorsanız başka bir cihazı tercih edebilirsiniz. Daha yüksek speklere sahip. E, ama onlarda da çoğunluğunda da direkt olarak bilgisayar gerekiyor arkadaşlar. Bilgisayardan stream yapıyorsunuz ki bilgisayar zaten daha güçlü bir sistemdir. Bu Half-Life Alyx oyununu oynamak istiyorum ama bilgisayarım yok. İnternetim de çok hızlı değil, yirmi dört megabit falan. Oculus'u alsam bu oyunu sadece gözlükten oynayabiliyor muyum? Bir tane bilgisayarım var ama zor açılan bir notebook, öyle düşün. Ne yapabilirim? Kaçak göçek fark etmez. Half-Life'ın bu oyununu oynamak için kaçak göçekten ziyade arkadaşlar direkt olarak P C gerekiyor. Yani P C'siz bu oyunu oynayamıyorsunuz. Sadece P C'ye çıkan bir oyun. Grafikleri de yüksek bir grafikli oyun olduğu için güçlü bir bilgisayar sistemine ihtiyacınız var. Bu oyunun Oculus Quest iki versiyonu yok. Olsa da zaten o grafiklerle bu oyunu bu şekilde oynayamazsınız. Çok daha kötü kalitede oynardınız zaten. O yüzden P C'niz gerekiyor ve güçlü bir P C gerekiyor bunun için. Çözünürlük olarak nasıl bir kalite sunuyor çok merak ediyorum. Piksel piksel görünme olayı var mı? Örneğin P C'ye bağlasam bir oyunu ya da videoyu ne kadarlık bir görüntü kalitesi kaybıyla izlerim ve bu kayıp oyun zevkimi bozar mı? Arkadaşlar dediğim gibi home ekranında bir piksel durumu var. Ee, bazı oyunların Yani oyunların tasarlanması itibariyle oyunlarda piksel olabilir. Bazı oyunlarda bunu fark edebilirsiniz, bazılarında fark edemezsiniz. P C'ye bağladığınız zaman alacağınız görüntü kalitesi daha iyi olacaktır. Çünkü P C'den daha net bir görüntü geliyor. Ancak orada da şu sıkıntı var. Bilgisayarın aktarımı olduğu için arkadaşlar, bilgisayar aktarımınızda bir yavaşlık varsa gene o size görüntü kalitesinde bulanıklık olarak yansır. Direkt olarak bilgisayardan cihazı başlığınıza aktardığınız ağ bağlantınız ya da bağlantınızda bir yavaşlık olursa bunda da gene piksel görebilirsiniz tabii ki. Abi bilgisayara bağlamak zorunlu mu? Bu çok sorulan bir soru arkadaşlar. Bu cihazın özelliği diğer bütün başlıklardan, piyasadaki başlıklardan ayıran en büyük özelliği P C'ye bağlamanız gerekmiyor. Direkt olarak alın kolunuzun altına, istediğiniz yere gidip istediğiniz yerde oynayın. Hiçbir şekilde bilgisayar bağlantısı gerekmiyor. Ama isterseniz bilgisayarda bağlayıp Steam oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Gene bilgisayar olmasa da olur mu? Olur. Google açılır mı? Bu cihazın içerisinde browser, web browser var. Yani web tarayıcısı var. Web tarayıcısı olduğu için istediğiniz her siteye girebiliyorsunuz. Google'a girersiniz, YouTube'a girersiniz. Adını söyleyemeyeceğim başka sitelere de girebilirsiniz arkadaşlar. Yani bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Direkt olarak siteleri açarak bu sitelerdeki videoları başlığınız içerisindeki web browser'da izleyebilirsiniz. Şöyle bir ekstra bilgi daha sağlayayım size. Örnek veriyorum. Girmiş olduğunuz bir sitede V R üç yüz altmış desteği varsa otomatik olarak bu Quest iki o videoyu sizde üç boyutlu olarak açma özelliğine de sahip arkadaşlar. Yemin ediyorum tek merak ettiğim şey P C kaldırır mı falan değil de bilgisayarımda Steam olması yeter mi yetmez mi? Çünkü masum bir çocuğum ben. Windows yedi ile kaldım ortalıkta, bazı sorunlardan dolayı yükseltemiyorum. Hata veriyor bilgisayarım. Bu cihazı Windows yedi işletim sistemine sahip bilgisayarımda kullanabilir miyim? Arkadaşlar bu tamamen e, yazılımla alakalı bir şey. Yazılımına baktığın zaman yazılım zaten Windows yedi desteği varsa ya da yoksa bile yüklediğinizde çalışıyorsa çok büyük bir ihtimal çalışacaktır arkadaşlar. Telefon ya da bilgisayar bağlamak gerekir mi? Yoksa gözlüğün kendisine mi yüklü her şey? Her şey gözlüğün kendisine yüklü. Cihazımızın içerisinde Android işletim sistemi var. Aynı telefonlarımızda olduğu gibi. O yüzden bilgisayar ya da herhangi bir şeye bağlamak gerekmiyor. İstediğiniz yere götürüp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ama isterseniz bilgisayar üzerinde de Steam oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Merhaba, severek takip ediyorum. Ellerine sağlık. Teşekkürler. Ben bir şey sormak istiyorum. Ben de yeni aldım ürünü ama bu ana sayfadaki mekan biraz bulanık, net değil. Ayrıca YouTube V R uygulamasından izlediğim videolarda çok net değil. Normal mi acaba? Şimdi bu konuda şöyle söylemek istiyorum. Ana sayfadaki, ana home ekranındaki bulanıklığın olması normal, herkeste var bu. Videolarla ilgili olarak da şöyle bir şey söyleyeyim. V R doğası gereği olarak biliyorsunuz etrafınızı saran bir görüntü arkadaşlar. Örnek veriyorum sekiz K'lık bir video aldınız diyelim. sekiz K'lık bir videoyu izliyorsunuz. sekiz K'lık videoyu etrafınızda üç yüz altmış derece sardığınız ve üst ve alt kısımları da eklediğiniz zaman karşınızda belki yedi yüz yirmi p'lik ya da bin seksen p'lik bir görüntü kalmış oluyor. Yani videonun kendisi sekiz K olabilir ama karşınızdaki görüntü daha bulanık olabilir. Onun dışında YouTube V R uygulamasının içerisinde de Ka-, e, kalite ayarları otomatik durumda ilk olarak açtığınızda. Kalite ayarlarını yüksek olarak seçerseniz ayarlardan videonun kaliteli olacağından emin olabilirsiniz. Güçlü bir bilgisayar şart mı? Açıkçası bilgisayara bile ihtiyaç yok. Güçlü bilgisayar sadece bilgisayardan bağlayarak oynadığınız zaman ve bilgisayarda oynadığınız oyunun çok güç gerektiren bir oyun olması gerektiği zaman gerekiyor arkadaşlar. Örnek Half-Life. Merhaba, Oculus Quest ikiyi MacBook Air ile kullanabilirim değil mi? Sitesinde yalnızca Windows on desteği yazıyor. E, açıkçası dediği gibi arkadaşımız da ben de zaten Windows on desteği var olarak biliyorum. Sadece yani MacBook, e, Macintosh'larda kullanılamıyor diye biliyorum cihazı. Ancak e, Mac'lerde biliyorsunuz sanal Windows on kullanabiliyorsunuz. Yani sanal bir işletim sistemi Windows kurarak bunu yapabiliyor olabilirsiniz ama ben açıkçası denemedim, imkanım da yok. Deneyen varsa da bu videonun altına komentle kısımlarına, yorum kısımlarına yazabilir arkadaşlar. Merhaba, kabloyla P C bağlasam sınırsız kullanabiliyor muyum yoksa şarjı gidiyor mu gene? Buradaki arkadaşımızın sorduğu soru batarya ile alakalı olarak. Kabloyla bağladığınız zaman sınırsız oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde söyleyeyim. Yanlış olmasın ama arkadaşlar bilgisayarların üzerindeki U S B portları sıfır nokta beş amperlik bir güç aktarımına sahip. Siz bunu taktığınız zaman bilgisayarınıza sıfır nokta beş amperlik bir akımla bu Oculus Quest iki başlığını güç beslemiş oluyorsunuz. Doğal olarak kullanmış olduğunuz vakit uzuyor arkadaşlar. Ancak şunu söyleyeyim, sonuçta cihazımızda oyun oynuyorsunuz. Doldurmuş olduğunuz amper gücüyle kullanmış olduğunuz amper gücü tutmadığı için cihazınız biraz daha uzun süre çalışacaktır ama çok fazla aşırı bir, e, süre farkı beklemeyin. Steam oyunlarını Oculus Quest'e yükleyebiliyor muyuz? Cevap hayır, Steam oyunlarını Oculus Quest'e yükleyemiyorsunuz. Ancak Steam'de olan oyunların genelde Oculus Quest iki versiyonları da mevcut. Bunları da Oculus Quest'in kendi mağazasından yükleyebiliyorsunuz. Oyun oynarken P C'nin ekran kartının vesaire iyi olması gerekir mi? Demin cevaplamıştım zaten. P C'den bağlayarak oyun oynuyorsanız o zaman kullanmış olduğunuz, oynamış olduğunuz oyunun iyi olması durumunda P C'nizin iyi olması gerekiyor. Kabloyu P C ile bağladığımızda şarj oluyor mu? Gene cevapladım. Evet, şarj oluyor ama çok düşük bir akımla şarj olduğu için on dakika, on beş yirmi dakikalık bir uzatma sağlayacaktır genel ömrüne. V P N uygulamasını gözlük içinde kurup aktif hale getirebiliyor muyuz? Tabii ki arkadaşlar V P N uygulaması olsun ya da herhangi telefonu yüklediğiniz, herhangi Android telefonu yüklediğiniz herhangi bir uygulama, hepsini bu cihaza yükleyebiliyorsunuz. SideQuest adında bir videom var. Bu çok detaylı güzel bir video açıkçası arkadaşlar. SideQuest uygulaması vasıtasıyla istediğiniz A P K dosyasını edindikten sonra her şeyi yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. O videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Selam reis, ben Rift S aldım daha önce ama YouTube V R yok kendi marketinde. Bilgisayardan da üç D gibi olmuyor. Acaba Quest ikinin marketinde YouTube V R var mı? Bir de Chrome Browser var mı? üç D destekli mi? Şimdi cihazın kendisinde, e, Chrome Browser yok. Kendi browser'ı var ve üç D destekli. YouTube V R'da direkt olarak Oculus'un kendi marketinde bu uygulama mevcut. Direkt Oculus'un kendi menüsünden, market menüsüne girip direkt indirebiliyorsunuz. Ayrıca şunu da belirteyim tekrar yeri gelmişken. Örnek veriyorum, siz şimdi bana soruyorsunuz işte bu uygulama işte kendi marketinde var mı? Bu cihaz için natif olarak destekli mi? Bunu sormanıza hiç gerek yok. Direkt olarak Oculus nokta com E, slash experience slash quest adresine girdiğiniz zaman zaten bu cihazla ilgili olarak web sitesine girdiğiniz zaman orada aratın istediğiniz uygulamayı. O uygulamaların bütün desteklenen platformlarını yazıyor. Örnek veriyorum P C yazıyor, işte Rift S yazıyor, Quest bir yazıyor, Quest iki yazıyor. Eğer orada Quest iki yazmıyorsa o bakmış olduğunuz uygulamanın Quest ikide native olarak desteği yoktur. Ama işte SteamVR'da versiyonu varsa SteamVR'dan gene onu bu şekilde bilgisayar vasıtasıyla aktarabiliyorsunuz. Quest ikide ayrıca yakınlık uzaklık ayarı için fiziksel tuş yok mu? Rift S'te var. Şimdi yakınlık uzaklık ayarı diye bir ayar değil ama gözlerinizin, e, vücudunuzdaki açık ya da kapalı olması ile ilgili olarak bu kısımda bir tane ayarımız mevcut. Göz, mesela ben kendi kızım oynadığı zaman bunu bire getiriyorum. Gözleri daha ufak, kafası küçük olduğu için bire getiriyorum. Bu ama dediğim gibi gözlerinizin aralığı ile ilgili olarak bir uzak yakınlık ayarı değil. Belki onu kastetmiş olabilir arkadaşımız. Merhaba, cihazın şarjı gittiğinde kabloyla bağlı kalarak oynamaya devam edilebiliyor mu yoksa sadece şarj ünitesiyle mi oynayabiliyoruz? Ayrıca kaç saatte şarj oluyor? Demin söylediğim gibi bilgisayardan oynuyorsanız taktığınız zaman bir miktarlık bir uzatma yaşayabilirsiniz. Ama bilgisayarı kullanmıyorsanız buradaki şarj portunu arkadaşlar direkt olarak adaptöre takarsanız arkadaşlar hem oynuyor hem şarj yapıyorsunuz ama sonuçta kablo sizin etrafınızda olduğu için rahatsız edebilir. İnternete baktığınız zaman bazı modlamalar mevcut. Hatta bunların aparatları da mevcut arkadaşlar. Arkada bir power bank takma yeri kendileri yapıyorlar. D I Y şeklinde ya da e, direkt olarak başlıklarda olanlar da var. Buraya mesela power bank'i takıyorsunuz. Powerbank'ten de buradaki normal Type-C kısmına takarak arkadaşlar powerbank takılı halde oynuyorsunuz bu başlığı. Bu şekilde oynadığınız zaman, yani bu arkadaş zaten kaç saatte şarj oluyor demiş. Ortalama bir iki saat, iki buçuk saate kadar belki oynama süresi yakalayabilirsiniz. Şarj olma süresi de gene o kadar iki üç saatlik bir sürede şarj oluyor. Powerbank takarsanız ama dediğim gibi önü açık. Merhaba, yeni keşfettim sizi ve anlatımınız mükemmel gerçekten. Çok teşekkürler. Tek bir sorum olacak size. V R video olarak ya da V R film olarak bir video indirdim. P C'ye diyelim ya da telefona onu yükleme yapabiliyor muyuz acaba? Bilgisayara yüklemiş olduğunuz film, video ve benzeri şeyleri öncelikli olarak yansıtma vasıtasıyla izleyebilirsiniz. Bunun için işte Virtual P C var, Skybox var ya da işte başka benzer şeyler var arkadaşlar. Bu şekilde yansıtabilirsiniz. Yahut direkt bunu bilgisayara taktığınız zaman disk olarak görüyor. Bunun içerisine dosya olarak atarsınız ve içerisine de bir tane player yüklersiniz arkadaşlar. Player da lokaldeki video dosyalarını görür, o şekilde oynatabilir. Sizin işinize hangisi görecekse o şekilde bir yöntem izleyebilirsiniz. Merhaba, SteamVR'dan oyun oynarken kablo ve airlink arasında görüntü çözünürlüğü açısından belirgin bir fark oluyor mu? Her zaman için düzgün kaliteli bir kabloyla aktarım yaptığınız zaman hiçbir lag yaşamazsınız, bir görüntüde bir sıkıntı yaşamazsınız, piksellenme yaşamazsınız. Ancak airlink dediğiniz şu şekilde, mesela telefonunuzu alıyorsunuz, telefonunuza kaydettiğiniz videoyu arkadaşlarınıza televizyonda gösteriyorsunuz.
Bunu mutlaka yapmışsınızdır. Bunu yaptığınız zaman ekranda donma yaşıyorsunuz, ne bileyim e, blurlanma yaşıyorsunuz. Çünkü kalite hızı sağlamıyor arkadaşlar o bağlantı. Aynı şekilde Airlink'te de bu mevcut. Eğer Airlink havadaki geçen o ağ bağlantınız yeterince güçlü değilse size aktarılan görüntüde bozulmalar yaşayabiliyorsunuz. Bozulma ya da kalite düşmesi. Bu da tamamen performansınızın etkilenmemesiyle ilgili olarak ki Airlink ayarlarına cihazda girdiğiniz zaman ana sayfasında bu bağlantıyla ilgili ayarları da bitrate ayarları gibi bazı ayarları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Ben telefonumdan sınırsız internet kullanıyorum. Wi-Fi olmadan telefon interneti ile bağlantı mümkün mü? Neden olmasın arkadaşlar? Normal hotspotunuzu açıp Wi-Fi modem kısımlarından telefonunuzu seçerek internete çıkarabilirsiniz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Oculus Quest ikiden VRChat oynamak için P C lazım mı? Arkadaş belki bunu şundan dolayı soruyor. VRChat gerçekten çok geniş kitlesi olan bir uygulama. Çok farklı platformlarda mevcut bir uygulama ve P C'de, SteamVR'da da, Steam'de de var arkadaşlar bu VRChat. Ancak Oculus Quest'in kendisinde native olarak da mevcut. Yani Oculus Quest ikinin marketinde var. Herhangi bir P C'ye gerek yok. Bunun gibi chat uygulamaları genelde bunun içinde zaten erişebiliyorsunuz P C olmadan. Kabloyla P C'ye bağladığımızda şarj oluyor mu? Gene cevapladım. Oluyor ancak çok çok cüzi bir miktar olduğu için çok aşırı bir şey göremeyeceksinizdir. Bilgisayarsız V R oynanabiliyor mu? Evet. P C'den üç D video seyretmek mümkün mü? Alet Android galiba, sorun çıkarır mı? Ya, niye sorun çıkarsın bilemiyorum ama P C'den üç D video seyretmek mümkün. Benim kullandığım, e, genelde Skybox dediğimiz bir tane uygulama var. Ücretli bir uygulama. P C'de bir tane klasörünüzü gösteriyorsunuz. O klasörün içindeki bütün videolara ondan sonra buradaki menüsünden erişerek lokalde gördüğünüzü Quest iki gözünüzden görüyorsunuz. Buradan seçtiğiniz zaman P C'nizden direkt olarak buraya stream ediyor ve size izletiyor. Çok da güzel bir uygulama. Sinema salonu falan gibi çok farklı arayüzleri de var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir uygulama. Sana sormak istediğim, ben bu oyunları P C'den Oculus uygulamasından indirip Airlink ile Oculus Quest ikiye gönderiyorum. Fakat P C uygulamasında mağazada bu oyunları aratınca çıkmıyor. Acaba Oculus Quest iki içinde mi satın alarak oynuyorsun yoksa Steam'den mi? Yani P C'deki uygulamadaki market ile Oculus Quest iki içerisindeki market farklı mı? Arkadaşlar farklı. Sonuçta arkadaşlar biliyorsunuz bu cihazın Rift S sürümü var, Quest bir sürümü var, farklı farklı sürümleri var aynı firmanın yaptığı. Bir tane yazılım var, hepsine bağlanabiliyor. Zaten bağlantı ekranında görüyorsunuz üç dört farklı cihaz orada seçiliyor arkadaşlar. Şimdi burada uygulamadan girdiğiniz markette bütün oyunlar var arkadaşlar. Quest iki destekli olan, Rift S destekli olan, o olan, bu olan. Quest iki içerisine girmiş olduğunuz markette P C'siz direkt olarak çalışan oyunları gösteriyor arkadaşlar. Ancak buradan bilgisayardan girdiğiniz zaman Orada gördüğünüz oyunlar stream olarak oynanan oyunları da gösteriyor. O yüzden ikisi tamamen farklı mağazalar. Üstadım ayrı bir kulaklığa ihtiyaç var mı? Biz izlerken duyduğumuz sesleri sen nasıl alıyorsun? Bir kulaklık görünmüyor. Arkadaşlar kulaklık görünmüyor ama bir kulaklık mevcut. Şu şekilde göstereyim. Şöyle çevirdiğiniz zaman direkt olarak şu kısımda ve şu kısımda bir hoparlör deliği var arkadaşlar. Sesi direkt olarak kulağınızın burasında duyuyorsunuz arkadaşlar. Sağda ve solda duyuyorsunuz. Merhaba, çok güzel bir içerik. Teşekkürler. İki tane e, bu cihaza aynı ağa bağlayıp Netflix, film vesaire izleniyor mu? Bir de bilgisayara bağlanıp oyunu big screen'e yansıtıp yine aynı andaki ikinci bir yere takan kişiyle oynadığımız oyunu izletebiliyor muyuz? Şimdi bu benim e, big screen videomdan gelen bir comment arkadaşlar. E, bir sosyal bir uygulama ve P C'nizin ekranında görüntü olarak verebiliyorsunuz ve odanıza gelen kişiler de onu izleyebiliyor. Yani iki tane aynı ağa bağlı olması gerekmiyor bu, bu uygulama için zaten. Bu herhangi bir, yani başka bir ülkede de olabilir bu arkadaşınız. Direkt olarak ikiniz de login oluyorsunuz, bu uygulamaya giriyorsunuz. Aynı odaya girdiğiniz zaman işte arka, bu arkadaşımızın odasıysa direkt olarak mesela P C'sinden bir şey açıyor, bir bilgisayar, yani P C ekranında ne görüyorsanız onu görüyor arkadaşlar. Direkt olarak onu açtığı zaman yanında bulunan arkadaşları da sesini duyuyor ve görüntüsünü görebiliyor. Yani cevap evet. Peki Oculus Quest iki oynarken çözünürlüğün düşük olması rahatsız ediyor mu? Karşında ekran olduğu çok belli oluyor mu? Çözünürlüğü daha az ve renkleri daha farklı olduğu için demiş burada arkadaşımız. Tamamen sizin kendi şeyinize bağlı. Ben açıkçası o kadar büyük bir şey hissetmedim. Ama örnek veriyorum, siz çok farklı V R aygıtları denediyseniz belki sizi rahatsız edebilir. Ama açıkçası hani benim için sıkıntı yok. Sizce bu aletin çözünürlüğü nasıl? Ben H T C Vive kullanırken çok rahatsız olmuştum. Yazıyı okuyamıyordum resmen. Bunlar belli bir bütçede alınabilen cihazlar. Hani çok aşırı bir şey beklemeyin. Bunlar gitgide gelişiyor. Mesela bunun Pro versiyonu çıktı. Bu Pro versiyonunda şu anda gözlerdeki göz başına düşen pikselleri vesaireleri, dış kameraları çok daha gelişmiş halde. Yani ne kadar para verirseniz o kadar iyi bir şey alıyorsunuz arkadaşlar. Yani yazılarda okuyamama olabilir, özellikle kıyılara geldiğiniz zaman. Çünkü arkadaşlar bu teknolojiye biraz bakarsanız zaten içerisinde bir şu şekilde büyüyen yuvarlaklar çizen bir plaka var arkadaşlar. Bu da sizin üç D görmenizle alakalı olan bir sistem. Doğal olarak bu şekilde sıkıntılar yaşama ihtimaliniz var. V R'da dizi film izlemek için kablosuz bağlantı şart mı yoksa kablo ile bağlanabilir miyim internete demiş. Arkadaşlar kabloyla bağlanamazsınız. Sonuçta bir Ethernet portu yok. Sadece bir Type-C portumuz var. Bluetooth var. Wi-Fi var arkadaşlar. Bu şekilde nasıl bağlanırsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ama onun dışında zaten telefonunuzdan hotspot verebilirsiniz arkadaşlar. Yani hotspot'u verdiğiniz zaman oradan zaten Wi-Fi'yi alıp bir dizi film sitesine girip izleyebiliyorsunuz. Bu Oculus Quest ikide pikselleri görüyor muyuz? Görebiliyoruz. Yeri geliyor görmeyebiliyoruz. Yani tamamen uygulamasına ve yerine bağlı. Onun dışında film izlerken genelde bu piksellerle ilgili sıkıntı zaten filmde olmuyor arkadaşlar. Hocam ben de Oculus Quest iki almayı düşünüyorum. Sorum, şarj nasıl, ne kadar oynatır? Hemen cevaplayayım. Ortalama iki iki buçuk saat gibi bir şeye e, tekabül eder arkadaşlar oyun vaktiniz. Oyununa göre de belki değişiyor olabilir. Kullanımınıza göre değişebilir.
Quest ikinin kendi içinde olan oyunları oynarsak, yani aynı anda da şarja takarak uzun sürede oynamak oluyor mu? Tabii ki arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz demin dediğim gibi. Bir tane uzun bir şarj kablosu alırsınız ya da power bank'e bağlarsınız, cebinize koyarsınız. Arkaya bir e, özel bir kısım yapıp power bank'e arkaya takarsınız. Bu şekilde yaptığınız zaman kendi içerisindeki oyunları oynarken bir yandan da power bank ya da adaptörden de bu gücü çekerek uzun süre oynamanız mümkün. Ben Oculus Quest iki alacağım. Kötü bir laptopa sahibim. Oyunları dolar üzerinden aldığımız için aşırı pahalı oluyor. Kısaca Steam üzerinden bir V R oyunu satın alacağım. Aldığım oyunu P C kaldırmıyor. Ben Steam üzerinden oynayacağım oyunları P C'den değil de Oculus V R gözlük üzerinden oynayabilir miyim? Şunu kastediyorlar. Steam V R'da oyunlar daha ucuz. Oculus Quest ikinin kendi native mağazasında ise bu oyunlar daha pahalı. O yüzden şunu istiyor arkadaş. Hani ben Steam'den oyun daha ucuza alayım. Almışım zaten. Onu da Quest ikinin kendisi içerisinde oynayayım. Bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Hangi platformdan oyunu alırsanız yani o platformda oyuna sahipsiniz. Steam'de aldıysanız o oyunu Steam V R kullanmanız gerekiyor. Oculus Quest ikide aldıysanız da Oculus Quest ikiyi kullanmanız gerekiyor. Yani burada aldığınızda burada aldığınız ikisi birbiriyle hiçbir alakası yok. Burada alınan burada oynanır, burada alınan burada oynanır. Birbirine transfer etmeniz mümkün değil arkadaşlar. Bilgisayardaki normal oyunları Quest iki ile dev ekran şeklinde oynanır mı? Oynanır arkadaşlar. Direkt olarak P C'nizin ekranını yansıttığınız zaman zaten bu işi yapmış oluyorsunuz. Bunu yapan dediğim gibi e, Skybox uygulaması var, Virtual P C var. Bunun dışında belki birkaç tane Immersive gibi farklı productivity kategorisine giren bazı uygulamalar var. Ekranınızı yansıttığınız zaman direkt ekranı gördüğünüz için gözlüğü başınıza takarsınız arkadaşlar. P C'nizde de oyunu açıp kumandanızı alırsınız. Ondan sonra gözlükten izleyip elinizde normal oynayabilirsiniz arkadaşlar. Quest ikiye kulaklık bağlayabiliyor muyuz? Bluetooth ya da A U X olarak ikisini de yapabiliyorsunuz. Ancak dediğim gibi Bluetooth denemedim ee, ve zaten lag yaşarsınız. Merhabalar, acaba Oculus Quest ikide ayaklar algılanıyor mu H T C'deki gibi? Arkadaşlar Quest ikide ayaklar algılanmıyor. Sadece kendi bu kumandaları algılanıyor ve kumandaları bıraktığınız zaman ayarlardan da aktif ettiyseniz, daha önce öyle değildi galiba, ayarlardan onu aktif etmeniz lazım. Kumandayı bırakıp elinizi kaldırdığınız zaman ellerinizi algılıyor. Ayak yok ama arkadaşlar. Kollarda titreme var mı? Var. Peki abi hangi bilgisayara ihtiyacım var? Arkadaşlar bunu cevaplayabilmem mümkün değil. Yani Half-Life oynayacaksanız gerçekten güzel bir bilgisayara ihtiyacınız var ki onun da Half-Life'ın Steam sayfasına girersiniz. Size gereksinimleri yazar o da bilgisayarlar için arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Yani sizin oynayacağınız oyunun gereksinimlerini o oyunun kendi oyun sayfasından bakarsanız nasıl bir P C'ye ihtiyacınız olacağını da zaten kafanızda bir canlanacaktır arkadaşlar. SteamVR'a bağlandığımda oyunlardaki pikseller beni rahatsız eder mi? Çok merak ediyorum ve deneme şansımız da yok maalesef. Arkadaşlar SteamVR'da dediğim gibi kabloyla bağlıyorsanız zaten genelde yani en kötü ihtimal kendi içerisindeki marketteki oyun gibi çalışacaktır. Ya da ondan daha iyi çalışacaktır. Çünkü bilgisayarın gücü bunun cihaz, bu cihazın gücünden daha fazla. Ancak kablosuz bağlantı yaptığınız zaman, ki kabloda da bir olabilir, kablonuzun kalitesine bağlı, Yani yeterli hızı sağlayamıyorsanız otomatik olarak buffer'ı, şeyini, bitrate'ini otomatik cihaz düşürdüğü için arkadaşlar yani oradaki pikselleri görebilirsiniz. Direkt olarak çok kötü bir bağlantı, mesela iki nokta dört gigahertz'lik bir bağlantı yaparsınız. O zaman direkt olarak zaten pikseller püf diye aşağı inecektir. Gerçek hayatta nasıl görüyorsak gözlükte de o şekilde görüyoruz. Yani bu soru biraz <laughs> açıkçası nasıl algıladığınızla ilgili ama hani şu şekilde söyleyeyim. Kafaya taktığınız zaman sağa bakınca sağa bakıyor, sola bakınca sola, aşağı bakınca aşağı, yukarı bakınca yukarı bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani hep baktığınız yöne doğru görüyorsunuz. Onun dışında eğilirseniz, aşağı doğru eğildiğiniz zaman bu şekilde direkt olarak oyunda da aşağı doğru eğilmiş oluyorsunuz. Elinizdeki kumandalarda zaten burada ne görüyorsunuz? İçeride dijital halini görüyorsunuz aynı şekilde. Yani gerçekten de gerçek hayatmış gibi arkadaşlar oluyor. Yani birçok duyunuza hitap ediyor. O yüzden evet. Hocam Windows on bir otuz iki gigabayt RAM, iki terabayt ROM, Intel Core i yedi V R için uygun mudur? Yani son derece hayvan güzel bir sistem gibi duruyor şuradan baktığınız zaman arkadaşlar. Ancak dediğim gibi tamamen oynayacağınız oyuna bağlı. O da böyle Steam V R'la oynayacaksınız. Bağlantıda aktarma yapacaksınız arkadaşlar. O yüzden hani bu soru tamamen sizin ne yapacağınızla alakalı. Şu an V R'ım yok ama önden bilgi almak istiyorum. İlk defa V R'ı kullanan kişi görüntü netliği rahatsız eder mi? Normal ekrana göre ne kadar net? Bu bilgileri başka yerde bulamadım. Lenslerin çözünürlük bilgisi dışında deneyimli karşılaştırma yaparak görüntü tatmin edici derecede mi, iyi mi vesaire bilgi veremez, verebilir misin? Bundan önce hani cardboard dediğimiz normal telefonu takıyorsunuz, onu kullandım. Onun dışında bir tane Samsung'un sinema izlemek için olan bir gözlüğünü almıştım. Onda direkt olarak e, H D M I bağlıyorsunuz arkadaşlar. Yani direkt olarak sadece video var. O yüzden bunu ben ilk kez kullandım ve ilk kez V R kullanan biri olarak da gerçekten de wow, süper, ooo falan olmuştum açıkçası. Yani ilk kez V R kullanacaksanız wow, bu nasıl bir şey ya falan diyeceksiniz arkadaşlar. Onu o şekilde söyleyebilirim. Uzağı göremiyorum. Acaba gözlüğü takınca uzaktaki bir yeri görmekte problem olur mu? Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, e, sonuçta siz merceklerden bakıyorsunuz arkadaşlar. Mercekler gözünüzün yanında ama gözünüzün yanında uzakta olan bir şey size gösteriyor. Hani mantık olarak düşünürseniz yakını göremediğiniz zaman daha büyük bir sorun yaşamanız lazım. Ancak göz probleminiz varsa gözlerinizde göz yorgunluğu yaşayabilirsiniz. O yüzden hani çoğu kişi de, bazı takipçilerim de çünkü o şekilde cevapladı zaten bunu da. Hani ben kullandığım zaman bir yarım saat sonra artık bakamıyorum, gözlerim ağrıyor diyor. Hani o yüzden yapabileceğiniz şeyler de gözlükle kullanabilirsiniz bu cihazı. En son yaptığım videolardan bir tane lens tanıtım videosu yapmıştım arkadaşlar V R Rack firmasının. Numaralı lenslerinizi buraya koyabilirsiniz. Magnetli şekilde yapıştırabilirsiniz. Onun dışında kontak lens kullanabilirsiniz. Bu kadar.